Burası Tokat Merkez Çerçi Köyü. Doğayla iç içe bir köy. Meyve kokusu sarmış her yanı. Her evin bahçesinde meyve ağaçları görebilirsiniz Çerçi Köyü'nde. Alevi ve Sünni kardeşlerimizin bir arada yaşadığı bir yer burası. Köye gelen su kanalını görüyoruz. Bu su kanalı Almus Barajı'nın çevre köylerine ve bu köye suyun gelmesini sağlıyor. Köyün geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Köyde nüfus az. Köy muhtarı Yücel Yönel köyünü anlatsın bizlere.
Ee, ismim Yücel Yönel. iki bin on dokuz seçimlerinden bu ikinci dönemim. E, ilk dönem iki bin on dokuz, iki bin yirmi dörtte de kazandım ve tekrar e, köyümüze muhtar olduk. Köyümüzün ismi Çerçi Köyü, Tokat'a bağlı merkez köyüdür. E, güzel bir köydür.
Nasıl bir yer Tokat Merkez Çerçi Köyü?
E, köyümüzde e, cemevi, cami, yani e, birkaç e, neslin, mezhebin yaşadığı diyelim yani işte Alevisi, Sünni, Kürdü hepsi bir arada yaşayan güzel bir küçük bir Türkiye'dir bizim köyümüz.
Havalimanı köyün hemen yanında. İlk yerleşim bin sekiz yüz elli yılında Malatya Şıh Hasan köyünden buraya gelen köylülerle yapılmış. Ekilmiş tarlalar biçilmeyi bekliyor. Otlayan tavuk, etrafında horoz, dolaşıyorlar özgürce. Yavru bir köpek geliyor yanımıza, oynuyor bizimle. Balkondaki amca selam veriyor. Binmiş küçük motoruna, malzemelerini taşıyor. Patika taşlı yoldan giden köylümüz. Sokakta yürüyen, gezen, sohbet eden büyüklerimiz var. Kiremitleri yıkılmış, çatıları dökülmüş eski bir evin sokağından gelen traktör.
Papatyalar çiçek açmış kiraz ağacının altında. Dallarında sallanan kirazlar. Adım adım geziyoruz bu güzellikleri. Sakin sakin yürüyen bir köpeğe rastlıyoruz. Yanımızdan geçiyor usulca. Havada kuş ve güvercin sesleri. Ne güzel bir bahçe burası. Dalında büyüyen dutlar. Güller açmış, sarılmış evin balkonuna. Ve balkondaki amca selam veriyor bizlere. Dernek Başkanımız Turan Sönmez anlatsın bize Merkez Çerçi Köyü'nü.
İsmim Turan Sönmez. Çerçiköy'ü Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanlığı yapıyorum. Köye yerleşme sebepten, sebeplerinden birisi işte e, herkesin bildiği gibi İstanbul'un e, sıkıntısı, trafiği, havası, her şeyi kötüydü yani. Onun için köyüme yerleştim. Çünkü Gebze'de bir iş alıyordum. üç saat gidiş, üç saat geliş sürüyor. Ben Bahçelievler'de oturuyordum İstanbul'da. Gurbetten Sıla'ya dönmek isteyenlere de tavsiye ederim yani. Emekli olan herkesi bekliyoruz bu köyümüze.
Samanlar, üzeri örtülmüş traktör parçaları. Tarlanın bir tarafında baş vermiş tohumlar. Bir taraf içinde yığılı samanlar. Sıra sıra dikilen meyve ağaçları. Etrafı çevrilmiş tellerle. Eski bir köy fırını. Önüne oturmak için tahtadan oturağı yapılmış. Emekli öğretmen Mehmet Işıldak konuşsun şimdi. Anlatsın bize bu güzel toprakları.
Emekli öğretmen Mehmet Işıldak. Bir tane kızımız var. Hemşiredir kendisi zaten. Oradan evlendi. Torunlarım var iki tane. Öyle yaşam devam ediyor. Yani kıymetini bilen herkes bu köye yerleşmeli. Hele özellikle dışarıda oturup da emekli olduktan sonra gelip burada yerleşim olursa daha güzel olur köyümüz için.
Traktör çekilmiş kenara. Bakım yapılıyor. Tarladan gelmiş. Bütün işler burada traktörlerle oluyor.
Beyaz bulutlar griye döndü. Çerçiköyü Camii burası. bin dokuz yüz seksen üç yılında yapılmış. Şadırvanı laminat tahtadan yapılmış. Üstü kapalı. Ortasında mermerden yapılan bir çeşme. Önündeki çam ağacı ne güzel görünüyor.